Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere buradaki videoda M I U I on üç alacak telefonların tam listesini paylaşacağım. Bir de bugün an itibariyle Poco F iki Pro modelleri M I U I on üç güncelleştirmesi aldı arkadaşlar. Onun da duyurusunu yapmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi hep birlikte gelin hangi cihazlar M I U I on üç güncelleştirmesi alacak. Bütün M I U I on üç güncelleştirmesi alacak cihazlar hepsi de burada arkadaşlar.
Bizimle ilgili olanları açıklamaya ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.